Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Uzun çarşıyla şey dükkana gidiyor. Sağ olun.
Sağlam bir kahvaltı.
Şimdi sıraya girdim.
Ki arkadaş bunu düşündük ve Uzun Çarşı'nın orta kısmından başlayarak bu karı toplamayı başardık. En sonunda böyle bir sonuca ulaştık ve esnaflarımız için makara olsun. Uzun zamandan beri de kar görmüyoruz malum. Biz sadece mizah amaçlı yaptık. Sevenlerimiz için yaptık bunu. Her zaman farklı bir şey üretelim. En azından kardan adam değil de mezarlık. Mezarlık değil de mesela gemi yapsınlar abi, <laughs> anladın mı? Farklı bir şey yapsınlar. Her zaman kardan adam artık klasikleşti.